In my place.
Merhaba arkadaşlar, Ender Pro Gaming'den ben Soydan.
Go get some sleep. What are you gonna do?
Ee, bugün sizlerle G T A Vice City'ye başlıyoruz.
Drop by your office tomorrow and start sorting this mess out.
Türkçe oyun yama kurdum. Ee, umarım güzel bir seri olur. Size beğenirseniz görev yapacağım daha çok. Ee, arada bir e, şey yapabiliriz ama takılabiliriz öylesine. Ses ayarları. Müzik. Şunları kısalım çünkü benim sesim gelmeyebilir. Ses donanımı falan filan, Inter Milan. Tamam. Bu zamanında çok güzel bir oyundu ya. Bayılırdım ben buna. Anam. Oyun donabilir. Ee, bir de kıt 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 sesler gelebilir. Ee, kusura bakmayın. Ee, C D ile çalışıyor oyun. Yani eziklik işte, ne yapacağım? Biz göreve gidelim.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Anam, adamı ezdim lan.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather.
Hile de yapmayacağım arkadaşlar.
Meteorologist are tracking Hurricane Hermione, which the devastator five heading for Vice City.
Kötü oluyor. Yalnız polisi karıştırmayaydık iyiydi lan.
More updates soon.
G T A San Andreas'ten çok daha güzel bu. Daha eski sanırım ama harika. Yeah. Oyun kasabilir, bazen donabilir. Garip garip şeyler olabilir. Kötü kötü sesler gelebilir. Saydıkça sayıyorum valla. Neyle koşuyordu lan? Shift'le mi koşuyordu la bu? Uzun zamandır oynamıyorum yani. Neyle koşuyordu la bu? Şunu bir halledek hele. Ya arkadaş. Aha, buldum galiba lan. Eski bir dost. Ara sahneleri geçeceğim. Sıkıcı bir şey çünkü. Sıkıyor adamı. Ya. Çıktık hadi. Ha tamam. Hızlı nasıl koşacağız buldum. Oha, taksi arabamızın üstüne çıktı ya. Ya biz görev yapmayacak mıydık la? Lan iki yıldızdan ben nasıl kurtulam lan? La başlar başlamaz bir şey yaptık ha. Vallahi bok yedik, ne diyeyim yani. Lan oha. Ben araba kullanmayı da pek bilmiyorum ki G T A Vice'de. Çarpıp çarpıp duracağım, söyleyeyim onu.
Ay! Ay! Gıç! Bu telefonda da eğlenceli oluyordu bu oyun ya. Ama zordu ya. Oğlum siktirin gidin lan, görev yapmam lazım. Çıkın. Patlamak mı istiyorsunuz kardeşlerim? Tamam indim işte. Ama size gelmiyorum, söyleyeyim. Parti.
Go get some sleep.
Ya anladık kardeş. Tipine sokayım. Ya bak yine dondu ya. Ana. Arkadaş siz de ne kötü nişancısınız la.
I
Ay sıçtık. Lan görevde tutup. Ya arka. Senin ağzına sıçayım. Şimdi bir daha yapacağız. Amca çık. Şu taksi. Hii! Lan polis önünde araba çaldım. Abi bok yapmadı ha. Polis mal çıktı valla. Polis geri zekalı çıktı beyler. Oh! Oh! Sapıttım. Arı da ezdim. Hii! Ula araba. Mandalina gibi soyuyorum arabaları, polis bok ya demiyor. Bum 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 bum. Oh! Bunun şarkılarına hastayım. Hastaydım. Bir ara çok seviyordum aslında bunun şarkılarını.
Go get some sleep, he said.
Bayılıyordum yani şarkılarına. O kadar güzeldi ki şarkıları. Şarkı gibiydi. Şarkıydı zaten amına koyayım. Ağzına git üstüne başına bir şeyler al. İyi tamam gidelim kardeş. Ya görev ne boktan işmiş la. Göreve bak. Git giyin. Anam arabaya bak la. Alırım. Çık karı çık. Ya tipe bak ya. seksenler seksen altı mı ne bu yıl? İşte o zamanların tipi. Ne olacak la? Oha yan dönüyor. Oha bu nasıl araba? Ne yaptın la sen bu arabaya karı? Ya hele bir neyle bir şey oluyordu ama orada. Vallahi bir şey olmuyormuş. Ya bir dakika. Pardon arkadaşlar ya ses.
Sesimi örtüyor gibi geliyor. Videoyu izleyeceğim bakayım nasıl geliyormuş ses. Eğer yine kısmadan önce aynıysa yani birazcık daha açabilirim sesini. O adamın tipine sokayım. Bu nasıl bir tip la? Hmm, güzel motor. Benim arabam var da. Neyse hadi motora binelim. Oğlum buna binme la. Buna ne biliyorsun gerizekalı. Salak. Tut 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 tut. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İçinden geçtim la direğin. Oha! Sapık! Manyak! Deli! Lan. Yapamıyorum da onu. Ben şuradan gidelim. Ananın amına koyayım. Lan abi ya. Anne ya bu ne biçim şeymiş. Pardon ya. Harbiden ha. G T A uzun süredir oynamıyorum zaten de. Bu kadar kazma olabileceğimi kimse düşünemez derken buradan Türkiye'ye uçtum ha. Ne oldu lan öyle? Ya ikide bir donup duruyor şu oyun. Ama çabuk düzeliyor, o güzel. Ama o zamanlar motosiklette radyo var mıydı? De ben motosikleti hiç bilmediğim için motosiklette radyo var mıydı? Ya bak göt kaldırıcı. Oh. Kıt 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 sesler geliyor olabilir size bilgisayarda. Ya gitti güzelim araba. Ben onu hep alıyordum ya. Pa canım kardeş. Geç şunu. Şu albayın kızı pavyona bıraksaydık herhalde. Aynen bir kulüp. O pavyon gibi geliyor bana da. Kara arabaya bin lan. Bin lan çarpacağım sana ha.
Maybe. You mind me resting my hand in your lap? Maybe. So difficult having a rich, powerful.
Olabilir olabilir. Geçiştiriyoruz la karıyı. Lan lan oha uçuyorum la. Hiçbir hile kullanmadım. Kullanmayacağım da zaten. Hilelerinden de hiçbirini bilmiyorum. Nutter Toast dışında. Onu yapacağım lan.
See you around, handsome.
Nutter.
I'm sure you will.
Yok yapamadım.
Nutter Tools. Nutter Tools. Yok, olmuyor. Ne yapacağız? Eskiden görev de yapmazdım da. Arada bir böyle mal mal takılabiliriz diye düşünüyorum yani. Ee, ben şimdiki göreve gideyim. Çıkarken oyunu kaydederim. Tabi inşallah başıma bir polis molis de gelmez. Dıdın diye ses gelmiş olabilir size. Face'im açık. Bir de şey, Skype'ım açık. Vacillation bir koyarım uzarsın. Dı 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 dı. Anam. Lan bütün görevler burada mı ya? Araba da çok güzeldi. Sıçtık ağzına. Bu ne ya? Polis abi. Dur bakayım ya. Nutter Tools'u burada deneyeceğim. Nutter Tools. Galiba de. Aha evet. Oldu ama bir an oyun çok pis dondu ya. Neyse oldu. Kullanmayayım hiçbirini. Bir Nutter Tools yaptım. Bu kadar. Daha da yapmadım zaten bunun dışında.
Ah, well, I hope you're having a good
Evet, tabi serbest e, takıldığımız zamanlarda e, ben hilelere bakarım internetten bir yerden. E, hileli oynarız. Serbestken ama. Görevdeyken hile mile yapmam. İki görev yapıp videoyu bitireceğim. Çok uzun olsun istemiyorum zaten. Şu an kaç dakika oldu ondan da haberim yok ki lan. Ne? Anam. Aaaa! Patla. Pat. Ana yanıyor. Kaç. Kaç yanıyor. Kaç. Ana. Patladı. Arabam. Bunu alayım. Çık lan. Geri zekalı. Sıçtık. Polis geliyor. Ama ben bu amcayı hiç sevmiyorum. Senin ananı sikeyim orospu yavşak. Dingil ya. Lan o kadar uğraştık değil mi? Göt. Aha. La araba vardı ne güzel.
Ne güzel. Aha, aha kırmızı ışık. Dur lan. Senin ışığın benim karı. Bu ne ya? Çok yavaş. Ha yok. Yavaş değilmiş. G T A'da çok ani dönüşler var. G T A San Andreas'ın sürüşünü seviyorum ben. Ya bak yine dondu oyun. Sıçacağım, böyle olmaz ya. Bu görevi yapıp çıkacağım zaten. Görev ne ki la? Ben buradan çıktım, nereye gidiyordum? Bir de o var lan. Ya abi tamam ya. Kent Paul'u bul. Onu orada birkaç yumruk atıyorduk galiba. İzledim o ara sahneyi. Anam eziyordum la polisi. Hii, her yer polis dolu la. Çıkın lan. Ben deli sürüyorum. Ya karı önüme atladı. Ben de al, ezdim onu, altımda aldım. Şu sağ olan çok ağrıyor ya. Sabahtan beri. Şu Malibu kulübünü ben ilerlediğimiz zamanlarda almak istiyorum. Ulan çok güzel iş başardık ki. Mal gibi. Bak arabamıza vuruyoruz ya. Güzel. Hmm, şu karıyı tartaklamak istiyorum da. Muhtar Toğusumuz geldi galiba. Karı kaçma. Karımızın sonu. Vuy, o nasıl bir silah la? Hiç. Geber la. Speak. O makinalı bile var la. Bak bu nasıl tarıyor. Aha, çok güzel bir şey la. Yalnız polis geldi. Girdik ama. Ya bu karı beceriyor kesin. Tamam geç şu arası. Ama geçmeyin derseniz geçmem yani. Ee, geç Sefi bul. Sefi kim la? Dayı mı? <gasps> La arabaya bak. Geçti gitti. Aha polis de gitti.
Ana avradına. Bu nasıl bir sürüş la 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 oha. Oo, ben araba kullanmayayım dayı, ben yürüyeyim görev yerine kadar. Bu ne ya? Bu yürüyor mu la? Yürüyen görev. Şu yürüyen görevler sarı olmuyor mu? Nereye gideceğiz lan? Geçtim. Ee, senin şeyi ya. Aa, bu Vice City miydi la? Ben San Andreas diye hatırlıyorum. Neyse. Ne ya, bu da iyidir la. Hey. Bana seni pas patlat. Dayı sen kime bulaşıyorsun Allah aşkına? Tamam, aldım telefonumu. Ne yapayım, götüme mi sokayım? Ula bir testere salladın, yoruldun mu la? Oh. Geberin la. Lan ne istiyorsun? Oha. Oh. Dayı. Dur ben kaçıyorum. Uh. Aa, geliyorum. Abi hayır hayır, o değil, o, o değil. Götüm ya.
One thing you gotta realize about this
Ha, tamam sen içindesin değil mi lan?
rubber gun shop blocks away.
Nereye gidiyoruz lan? Silahçıya. Ha tamam. Da silahımız var ki la bizim. Adamın arabayı da bok ettim. Bok edici. Umarım iyi işler başarabiliriz burada. Oha. Oha. Ta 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 ana, ana, insanlık ölmüş burada. Ana, ana. Silahçı da bizi bulamıyorlar değil mi lan? Bakalım. G T A Vice City bu. Nasıl olsa. Tamam kardeş. Ben burada şey yapıyordum ya. Kat, alışveriş merkezine gidip adam öldürüyordum. Katliam çıkartıyordum. Tamam ya, tamam tamam. Biliyoruz biliyoruz biliyoruz. Hani sekiz farklı çeşit diyor da. Şu yukarıdaki silahları görüyorum da. Lan ne kadar sahtekarsınız lan. Mantar tabanca. Ha, elimdeki para buna yetmez. Lan sanki buna yeter amına koyayım. Allah'ım ya. Lan. Öf, çık ya, siktir git. Allah. Ay ay ay.
Ben de zaten Nutter Toz var. Nutter. Ay! Puh! Adamın araba yanacak, söyleyeyim ben onu. Yanarsa zaten görev başarısız olur gibi bir his var içimde. Oo, bu sürüş yeteneği bende ne ya? İğrenç sürüm. Oh, oh. O nasıl bir drift? Oy. Polis var mı lan? Bakmadım yıldızlara ya.
I'm gonna go see what I can
Seni izliyorum Tommy. Hadi. Yarrağımı göreceğiz ha. Siktir git lan evine. Arkandan sikerim ha. Ee, arkadaşlar şu oyunu kaydedip bitireyim. Yaptık görev işte. Ay, boş. Evet. Tamam, tamamdır. İki var. Tamam, bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.